Herkese merhaba arkadaşlar, Matlar Diyarı'na hoş geldiniz.
Evet.
Bugün serimizin 6. videosundayız arkadaşlar. Bugün tekrardan konumuz CPT Bayraktepe İsmail abi. Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne var ne yok. <laughs>
<laughs> Gayet iyiyiz gayet. Süperiz.
Bugün bir galibiyet gelir mi abi? Abi şöyle bir hamle yapayım.
<laughs> İnşallah gelir be.
İnşallah bakalım. En son arkadaşlar 1649 ratingde kalmıştık. Abimiz de 1542. Galibiyete artı 6 alıyoruz. Mağlubiyete eksi 10. Abi şöyle bir boynuz kulağa geçti demek mümkün müdür?
Galibiyeti nasıl ekstra oynuyor?
Abi
Efendim.
dedim şöyle bir boynuz kulağa geçti demek mümkün müdür?
Mümkündür mümkün.
<laughs> Ben arkadaşlar abinin videoları kanalda zaten mevcut, zaten açıklamada var. Ben şöyle 1000-1100 ratingken izliyordum. Kendisi 1400-1500'ü. Hani harbiden izledikçe de hani gelişiyordum. Hani onun yaptığı hamleleri falan, işte yaptığı açılışları bir iki tane kendime eklemiştim. Bugün işte dediğim gibi boynuz kulağı <laughs> şeyi bir tık oldu gibi. Tamam. Şöyle bir gelelim. Bakalım bakalım bakalım.
Yine WhatsApp'tan mesaj geldi işte bak. Yine dağıldık.
Aynen. Olmaz ki baba böyle. Şu adamı bir rahatsız etmeyin ya. Atı vurmacalar.
Ama vurduk.
Abi bu defa senden Fianchetto göremedik. Değişikliklere devam mı?
Bu sefer de farklı oynadık. Ne yapalım?
Bakalım abimiz herhalde fedalı bir şeyler. Okey abi uyar. Şöyle bir şey yapayım.
Yap yap.
Feda gelmedi. Şu nasıldır? İyi midir? Şöyle bir gelelim. Oralara bir tür.
Gel gel. Oraya da gel. Her yere gel.
Şu atı vurursak diğer at gelecek çok da şu fili bir geri dön. O tarafa bakan bir filimiz mevcut. Hani mevcut orada kalsın.
Bakalım. Abimiz illa fedayı patlatacak. Hani niyet belli. Niyet belli. Ama okey. Okey yeriz. Yeriz abi yeriz. Benim yolum bana doğru, ben şunu sürerim abi.
İyi.
Feda meda bizi bozmaz baba. Onu söyleyeyim. Şimdi şöyle gelelim. Şu fil alırız ya. Tuzlu bir fil bizi bozar.
Evet.
Ama ve lakin ne yapılabilir? Bundan sonrası şimdi çift fil, çift at. Bir tane izole piyon. İzole piyondan nasıl kurtulacağız? Şöyle mi? Bir açık at, bir açık at. Tamam. Öyle gelebilir. Çok da sıkıntı yok yani benim için. Alırsa alırız. Hmm. Hmm. Şöyle bir düşünelim abi. Evet arkadaşlar. Evet, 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 evet. Burada yok mu bir çıkar yol be? Bu at çok huzur bozdu. Onu söylemekte fayda var. Ama ne yapacağım lan? Abi hamle bulamıyorum resmen.
Sanki aşk aşka oldu. Aşkın gitmelisin sen.
Vur gitsin ya. Vur gitsin ya. Vur abi, kalelerle mi uğraşacağız? Yani iki file iki at ben oynarım baba.
Şimdi
Hani çift fil avantajlıdır. Şu veziri de bir şekilde değiştirirsek hani ne mutlu.
kime göre neye göre?
Hani ne mutlu.
Bakalım. Hamleyi merak ediyorum, nasıl bir hamle gelecek diye. Harbiden. Bunu kazanırsak bu arada arkadaşlar reytingimizi 1655 yapıyoruz abi. 1655. Güzel.
Vallahi <clears throat> nasıl bir şey yapalım?
Kaleler değişilirse. Bir de vezir değişirse üstüne. Oy, baba tadından yenmez. Hem. Şimdi. Abi sanki bir taktik kokusu var havada. Havada bir taktik kokusu var ama. Neyse. Umarım yoktur. Şöyle bir gel. Bir gel abi, bir gel, bir gel. Senin fil çiftin var ya. Benim fil çiftim var abi. Doğru mu? Doğrudur. Bu maç fazla düşündüm ama onu fark ettim.
Sen oynadın mı?
Oynadım abi şu an.
Hı hı. Gördüm.
Umarız ki hata yapmıyoruzdur arkadaşlar. Umarız ki. Tamam. Şimdi bir şeyler gördüm gibi ama. Bir şeyler var var. Bir şeylerin kokusu geliyor abi. Bir şeyler var burada. Bir şeyler var. Tamam.
Tamam. Tam da onu düşündüm. Ona da şunu düşündüm abi. Ya vezir değişmek iyi gibi de. Şuraya gelmek de çok tatlı duruyor. Değiş abi değiş şöyle. Sür abi. Sür abim. Sür abim oradan. Sür baba. Oyun açık. Tamam. Şunu al. Şuradan bir duble. Sür abime. Sür abime. Sür abi. Sür abi. Bu fili vermese miydim ya? Dublenin şeyini allandık da. Duble. Sür abi.
Hayır ya.
İndir, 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 indir. İndir baba. Şunu da al. Al abi onu da. İndir abi. Maç beraber mi acaba ya? Sanki kader. Bir gel. İşin sıkıntılı tarafı ortada dans eden bir at var abi. Şuraya doğru gitti yani.
Çok kritik bir karar. Hadi lan, hadi lan. Bizimki önce çıkıyor ya.
Ne?
Dedim sanki biz önce mi çıkıyoruz abi? Sür. Sür abi. Hadi lan, hadi lan. Geliyor, geliyor. 1650 geliyor mu? Gel. Çatal matal yemiyoruz değil mi? Tamam. Taktik. Yer miyiz? Şimdi bir fil önde olmak var. Bir de şöyle usulca kaçmak var ya. At fedası ama şu fil giderse şu piyon da çıkar. O yüzdendir ki tamam tamam bizde gibi.
Ay arkadaş ya.
Abi çok denk maçlar ama işte bir şekilde ya bir yerlerden bir hata, bir taktiksel üstünlükler, yani bir şeyler şey oluyor. Abi şah çekemiyorum, şaka gibi ya. Abi nasıl şah çekemiyoruz ya? Heh, tamam. Şimdi alırız abi. Artık alma vakti gelmiştir. Onu vururuz ya. Ona sıkıntı yok.
Hatta onu bırakmayabiliriz aslında. Harbiden. <laughs> Abi bir tık aç gözle oynuyoruz ama. <laughs> Adam maçtan gitti lan. Abi nereye gittin? Neyse arkadaşlar, adam <laughs> videodan kaçtı. Abi adamı delirttik ya.
Evet.
Abi dedim <laughs> dedim adamı delirttik resmen ya.
Geri, dur, görüntün var mı? Ulan maç diye seni kapattık ya.
Var var gör. Ah be.
Dur. Allah Allah.
Abi maçı şöyle bir terk gelmez mi?
Terk geldi zaten. Hani gelmedi mi terk?
Yok abi, ben bekliyorum şu an, beklemedeyim. Bekliyoruz yani.
Terk etmedin mi?
Yok abi ya maalesef.
Yo, terk ettim ya.
Ya sen direkt siteden çıkmışsındır.
Yo. Rövanş istiyor diyor işte.
Hmm. Neyse, videoyu sonlandırayım, zaten akıbet belli. Evet arkadaşlar, abimizi bir kez daha mağlup ettik ve reytingimizi 1655'e yükselttik. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer İsmail abiyle daha çok videolar istiyorsanız yorumlarda mutlaka belirtin. Belki devamı gelir. E abi nasıldı?
Terk et.
<laughs> Pek mutlu bir senaryo görmüyorum ama yine de eğlendik bence.
Ha.
Hani güzeldi. Bence güzeldi abi.
Eğlendik yani. Güzeldi ya.
Eğlendik. Hani satrancın olduğu bir ortamda eğlenmemek ne kadar mümkün zaten.
Güzel güzel. Tabii canım. <clears throat> Öyle.
Hani
Tabii canım. En azından başka kişilerle oynamak yerine birbirimizle oynadık işte. Ne güzel.
aynen öyle abi, şöyle dost dosta sırt sırta güzel bir maç. Yani bir ara bıçaklar bilendi. Ama günün sonunda iki tane diyorum ya, 6-7 tane güzel oyun döndü yani.
Sen de 1600 1655 oldun. Hadi bakayım.
Vallahi Allah razı olsun diyoruz.
Neyse.
<laughs> Abi sen de yükseltirsin ya.
Olmadı yarın da benim kanal için çekeriz ya. Dur bakayım.
İnşallah abi.
Yarın da belki benim kanal.
Arkadaşlar
Belki ben videodayken daha iyi oynarım.
belli olmaz abi. Şimdi ev sahibi benim. Sen de misafirsin.
Ya ben bir iyi bir uyuyayım da belki.
Bilmiyorum. Bakalım.
Bir de kafamda çok şey var şimdi. Ondan dolayı da olmamış olabilir.
Muhtemel. Muhtemel abi. Muhtemel.
Bir sürü bir şeyle uğraşıyoruz şimdi. Bayağıdır da satranç oynamadık.
Aynen abi. Abi zaten 2-3 ay ara vermişsindir sanırım.
Gelişiriz.
Aynen.
Evet.
Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın.
Neyse, hayırlısı olsun.
Abinin kanalının linki de açıklamada. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.